Bu oyunu yeterince övdük mü? Hayır, övmedik. Biraz kediyle övelim. Övüyor muyuz? Ha? Övüyor muyuz? Biraz karanlıkta övelim. Biraz otururken övelim. Biraz kasayla beraber övelim. Biraz yatarken övelim. Kalkarken de övelim. Biraz Benidorm tişörtüyle övelim. Biraz da tuvalette övelim. Ama yeter ki övelim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, sevgili oyun dostları, bugün sizlerle beraber öveceğimiz oyun League of Legends. Yakın zamanda kasa geldikten sonra oynayacağım birkaç tane daha oyun olacağını söylemiştim sizlere, hatırlarsanız. Böyle full performans, full grafikte baştan sona bir daha bitirmek istediğim oyunlar vardı. League of Legends. Sadece bir kere, evet bir kere bitirmiştim. Bir daha bu eşsiz oyunun tadına sonuna kadar doya doya vardım. Yani bir oyunun ana oyunu iyi olur ama DLC'si bile bu kadar iyi olur mu ya? Hani şu bahsettiğim DLC.
Ruined King
Ulan işte ek paket yeminle budur. Baştan sona tamamıyla heyecan fırtınası olandı. Böyle acayip acayip psikopat görevler vardı.